Emek ya.
Emek ya, bir de çok da hoşuma gitti bunun fidesi. Bir de bu sene almıştık bu fideyi. Hep geçen... Ya nasıl bir don yaptıysa baksana abla, bu marullar nasıl bir marul değil.
Sen şöyle şöyle alacaksın. En azından salataya malataya koyacaksın.
Ha onlar işte alır da. Ya abla şimdikiler ne?
Marul da işte.
Gitti ya, canımız sağ olsun abla. Ama... Sen bir de yazın geleceksin abla buraya. Burası komple salata, öbürkü taraf komple domates, burası komple biber.
Enes telefonu versene bana.
Biber çıkıyor mu baya?
Çıkıyor tabii. E, kar oluyor, kar çek. Asayiş oluyor, kaza oluyor, bela oluyor.
Tavuklar işte abla. Tavuklar çek.
En azından onları
Onları alır yani en azından tavuklar. Çek çek. Şimdi çok beklediğimiz kar yağışı çok güzel ve bereketiyle geldi. Ee, biz bin kök baş marul dikiyorduk. Marullarımız maalesef yoğun bir kan, kar sebebiyle birlikte don ve e, buzlanma sebebiyle maalesef e, telef olmak durumunda kaldı. E, biz çok mücadele verdik tabii. Bunu beklemiyorduk. Kesinlikle Düzce'nin böyle bir soğuk veyahut da böyle bir ayaz yapacağını kesinlikle aklımıza gelmedi. Çünkü benden önce ailem çok tecrübeli bu çiftçilik hakkında. E, seralarımızı kurtarmaya çalıştık ilk öncelikle. Kar yağıyordu, biz, ben bir yandan babam bir yandan mücadele verdik ama kesinlikle marullarımızın donup veyahut da yanacağı aklımızın ucundan geçmedi. Gördüğünüz şekilde bu en az e, telef olan marullarımız. Öbürkü taraf da öyle. Rokolarımız vardı, maydanozlarımız vardı. Onlar da komple aynı şekilde zayiat gördü. E, bu yirmi altı derece bir soğukluk olduğu için marullarımız o güce dayanamadı. Dayanamadığı için de telef oldu. Durum gördüğünüz gibi e, kesinlikle mesela biz ben mesela ben annemle muhabbet ettiğim zaman bunun başında geldiğimiz zaman marulu mesela ben oğlum böyle bir soğuk gördüm ama marula bu kadar etki olduğunu görmedim mi de. Bilseydik ki öne, e, ön tedbirler yapardık, ön önlemler alırdık diye düşündük. Ha, biz bir geldiğimizde marullar bu şekildeydi. Tedbir alamadık, önlem alamadık. Bu soğuğa dayanamadı yani kimse dayanamadı. Ha, zararımız belki çok büyük değil bazı insanlar için ama bizim için çok büyük bir rakamlar. üç buçuk üç lira dört lira civarında. Ha, belki bazı insanlar için üç buçuk dört lira az bir maliyet olabilir ama bizim için yani biz elimizde aşımızla yaptığımız için bize üç buçuk dört lira çok büyük bir paralar geliyor bu devirde. Bu hayat şartlarında zor bir yaşantıda. Zayiatımız öyle. E, maydanozlarla o kadar da hiç yoksa bin lira zarar. Yani toplam dört buçuk beş lira bir zararımız var. E, şimdi benim böyle yandı ama ben e, etraftaki duyduğum insanların yüzde sekseninin de marulu yanmış. Bütün herkes, bütün çiftçiler mağdur. Ama çiftçilere kimse özen göstermiyor diye düşünüyorum. Çiftçilere kimse çok öne almıyor. Bizler uğraşıyoruz. Benim özellikle annem, babam tarladan çıkmıyor. Emek sarf ediyor. Şu marul mesela şu anda e, yanmamış olsa üç lira dört liraya biz zor satıyoruz. Ama bilmiyorlar ki biz bunun fidesini zaten bir milyon iki yüz elli kuruşa alıyoruz. E, kazıyoruz, ilaçlamasını yapıyoruz, gübresini veriyoruz. Biz bunu özen bir gösteriyoruz. İnsanlara mesela ben pazarcılık da yapıyorum bu arada. E, ben bunu insanları kocaman marulu dört lira çok geliyor. Ya bir cips alıyorsun zaten beş lira. E, bunu iki, iki, iki akşam mesela koysan bu bitmeyecek bir marul. Yani demek istediğim nokta çiftçiliği öldürürlerse çiftçilik ölür. Farkındaysanız şu anda attan bir insan yetişmiyor. Çiftçiliğe, hayvancılığa bir yeni nesil özen göstermiyor. E, merak etmiyor. Ve ben merak ediyorum. Elimden geldiği kadar mücadele ediyorum ama bu şekilde giderse ben de bırakacağım. Yani demek istediğim şey gençliği ve çiftçiliğe sahip çıkılması gerekiyor. Hayvancılık, çiftçilik. Yani bence genç çiftçiler diye bir dernek açılıp o derneklerle nasıl daha çok üretebiliriz, daha nasıl üretim kaynağı yapabilir, çiftçiler, genç çiftçileri nasıl daha kalkındırabiliriz diye bir proje olması gerektiğini düşünüyorum ilk öncelikle. Ee, mesela bir karşı komşumuzda da aynı şekilde bütün marulları yandı. Onların benim kadar az çok marulları vardı. Bu konuda benim size söylemek istediğim tek nokta ben Çiftçiliği İl Müdür e, Başkanlığımızdan bir destek bekliyorum. üç buçuk dört lira beş lira mevzusu değil. Mevzu herkes bu işten ekmek yiyordu.
Bahçeye de zarar verdi. Ya yok, sıkıntı yok. Güzel.